Şimdi kaldığımız yerden örneğimize devam edelim. Bu kitaptan bir örnek. Aşağıdaki komut dosyasını elle çözelim. Daha sonra I, J ve M değişkenlerinin nasıl değiştiğini görmek için bir tablo hazırlayalım. Ve for döngüsüyle MATLAB'e yazdığımızda bakalım aynı sonucu buluyor muyuz? Aynı şeyleri elde ediyor muyuz? Burada önce ne yapmış onlara bakalım. V eşittir 3, 1 ve 5. Böyle yaparsak. V eşittir 3, 1 ve 5. I eşittir 1. For J eşittir V. Biz daha önce for döngüsü yazdığımızda hep birer birer arttığını ya da aralıklarını söyleyerek arttırdığımızı, bir, bir olmasa bile 2, 2 ise söyleyerek yazmıştık. Burada değişik bir gösterim kullanmış. For J eşittir V demiş. Bu demek ki for döngüsüne her girdiğinde V'deki V vektöründeki elemanları tek tek alacak demek. Yani ilk for döngüsünde 3 alacak, sonra 1 alacak, sonra 5 alacak anlamında. Bu da farklı bir for gösterimi. O yüzden bu örneği seçtim. I eşittir 1, I eşittir I artı 1. If i eşittir 3 ise i'yi 2 arttır. M de i artı j şeklinde. Bu end if'in end'i, bu end de for'un end'i. Şimdi bakalım. Bir Excel dosyası açalım. Excel dosyamızda V eşittir 3, 1 ve 5. I eşittir 1. Bunu tanımlama kısmı olduğu için 0. step sayabiliriz. Çünkü döngümüzün içine girmiyor. Step 1'de ne yapacak? İlk for döngüsü, yani j eşittir ne olacak? V'deki ilk değer 3. I ne olacak? I eşittir. I neydi? 1 artı 1. 2 oldu. I eşittir 3 mü? Soru işareti. İ'ye bakıyoruz. Hayır değil. O zaman step 1 bitiyor. Çünkü bu if döngüsüne girmiyoruz. Step 2, J eşittir bu sefer 1 olacak. I ne olacak?
I eşittir i artı 1. I neydi? 2 artı 1. I eşittir 3 mü? I eşittir 3 müdür? Evet. O zaman ne yapacak? I eşittir i artı 2. I neydi? 3 artı 2. Peki m ne? M eşittir i artı j. Hangi j? Step 2'deki j. Hala çünkü step 2'deyiz. Step 3'te if döngüsü bitti. Daha sonra da for döngüsünün end'ine geldik. Şimdi sıra step 3'te j eşittir 5, i eşittir i artı 1, i ne? 6, 5 artı 5, i artı 1, i eşittir 3 mü? Hayır. O zaman step 3'te hayır olduğu için bu for döngüsünün sonuna gelmiş oluyoruz ve bitirle bitiriyoruz. Yani step 0'a başla dersek, yani başla step 0 değişkenleri tanımla. Başla step 0 v eşittir 3 1 5 i eşittir 1 deyip tanımladıktan sonra for döngüsü için her step'i tekrar yapabiliriz. Burada for'da v vektöründeki değişkenleri aldı. Birer birer de arttırabilirdik. İkişer ikişer, beşer beşer, onar onar arttırabilirdik. Onları daha klasik örnekler olduğu için ve daha önce de yaptığımız için bu sefer daha farklı bir örnek çözmek istedim. Dersimizin diğer konusuna, diğer örneğine geçecek olursak, bunu geçmeden MATLAB'de aynı değerleri elde ediyor muyuz? Onlar da sizin lab ödeviniz olarak bu dersteki yapılan örneklerin de çözümü sizin lab ödeviniz şeklinde olacak. Ve aynı değerleri buluyor muyuz diye bir karşılaştırıp görmenizi istiyorum. Aşağıdaki ifadeleri MATLAB deyimine çeviriniz. I değerine 1 ekleyiniz. Sonucunu i içinde tutunuz. Bu ne demek? Bunu eğer boş bir notepad'e yazarsak I değerine bir ekleyeceğiz ve onu i değerine 1 ekle. Bunu diyor ki i'nin içinde tutunuz. Yine i eşittir i artı 1. Bunu şöyle diyebilirdik. I artı 1'i j değişkenine eşittir. J eşittir i artı 1 yazabilirdik. Evet, B seçeneğine gidelim. İ'nin küpünü alınız ve buna j ekleyiniz ve sonucu i'de tutunuz. Bu biraz daha karmaşık oldu. Ne dedik? B, i'nin küpünü aldım. Yani 3. derece kuvvetini. Buna j ekledim. Ve bunun sonucunu i değişkenine ekledim. Yani i, i'nin küpü artı j oldu. C seçeneğinde ne demiş? Eğer d sıfırdan büyükse x'i eksi b'ye eşitleyiniz. Yani if d büyüktür sıfırsa x eşittir eksi b. Yani d'yi kontrol ediyoruz ama x'i değiştiriyoruz. Bu da yapmak istediğimiz bir durum olabilir. Her zaman kontrol ettiğimiz değerleri değil, başka değerleri de değiştirebiliriz. A ve B'nin toplamını C ve D'nin çarpımına bölünüz, sonucu X'te saklayınız. Yani X'i saklayınız demek X'e eşitleyiniz anlamında. X eşittir A artı B bölü C çarpı D. Burada da işlem önceliğinden dolayı A artı B'yi paranteze aldım. Bölü C çarpı D dedim. Eğer almasaydım A ile B'yi toplamadan B'yi C'ye bölmeye çalışacaktı. O yüzden de parantezleri kullandım. Geçen haftalarda gördüğümüz bir while döngüsü vardı. While diyelim ki while a eşittir 1, while a küçüktür diyelim ki 0.4 diyelim.
A eşittir A bölü 2 end. Şimdi bu döngüde A'nın değeri ne kadar değişiyor? A 1 iken bunu 0,1 yapalım. A 1 iken bu döngüye girmiyor. Ne zaman şöyle yapalım, 1 yapalım. A 1 iken bu döngüye girmiyor. A 0.1'den büyük olduğu zamanlarda yapalım. Bu soruyu tam hatırlamıyorum ama while döngüsü genel olarak böyle çalışıyor. A eşittir 1 iken bu döngü çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. A 0.1 0.1'den büyük olduğu için giriyor. Ve sonra A'yı ben 2'ye bölüyorum. Yani 1 artık 0.5 oluyor. Bunu Excel'de yapacak olursam diğer sayfada yapayım. A eşittir 1. Step 1'de ne yapıyorum? A'yı 2'ye bölüyorum. A 0.1'den büyük mü? Evet. 0.5 0.1'den büyük. O zaman tekrar while döngüsü çalışıyor. A eşittir 0.5 bölü 2. 0.25. Evet, A eşittir 0.25. Step 3'e geldik. A neydi? A bölü 2 idi. A 0.1 0.125 oldu. Step 4'e geldik. Hala 0.1'den büyük mü? Evet.
9. Haftanın ders videosu bu kadar. Bu dersin içindeki MATLAB kodları sizin lab ödeviniz. MATLAB'ın nasıl yazıldığını elinizde yazıp sonuçlarını da MATLAB'dan elde ettikten sonra eklemenizi istiyorum. Daha önce de belirttim, tekrar belirtmek gerekirse lab ödevlerinizi final haftasına geldiğinizde getirmeniz gerekiyor. Bir dosyanın içine koyup adını soyadınız dahil. Onlar çünkü sizin lab yoklamanız olacak. Ve yeterli sayıda lab ödeviniz olmazsa Devamsızlık olarak kayıtlara geçecek. Proje ödevinizi de yine final haftasına geldiğinde getireceksiniz. Vize ödevlerinizi 10 gün sonra bekliyorum. 24 Nisan 17, saat 17'den sonra lütfen e-mail göndermeyin. Biraz daha erken yapmaya çalışın. Yeterli süreniz var diye tahmin ediyorum. Eğer videoları izler, ders yap ödevlerini yaparsanız çok zor bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Yine herhangi bir sorunuz olursa e-mail atabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere diyorum.